Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz psikolog Sayın Furkan Ercan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Furkan Bey?
Ben psikolog Muhammed Furkan Ercan. Nişantaşı Üniversitesi lisans mezunuyum. Bu lisans mezunu dönemimde çeşitli terapi ekollerini araştırdım ve bana en uygun olan kısa süreli çözüm odaklı terapi ekolünü aldım. Bu lisans mezunu dönemimde çeşitli staj dönemlerim oldu, deneyimlerim oldu ve çocuklara yönelik yapılan çeşitli testlerin eğitimlerini almış bulunmaktayım. MAPI ve WISC olmak üzere birçok testlerin uygulayıcısını yapmaktayım.
Evet. Neden psikolojiyi seçtiniz?
Aslında şöyle, psikolojiyi seçmemdeki en büyük etken kendimi tanımak oldu bir yandan. Çünkü ben aslında hayalim farklı bir şeyken bir yandan düşündüğümde şöyle dedim. Ben çok konuşmayı seven bir insan değilim. Dinlemeyi daha çok seven ve az konuşan, öz konuşan bir insan olduğumdan dolayı psikolojiyi seçmek istedim. Bu noktada aslında psikolog ve psikoloji alanında bu kavramlara bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü maalesef ki psikoloji ve psikolog farklı yerlere çekiliyor. Şöyle ki psikolojinin normalde aslında insanlara yardımcı olan bir şey olduğunu ve psikologluğun da bunu ve vasfı olduğunu biliyoruz. Ama şöyle bir şey vardır ki karşımızdaki insanın aslında doğru olan şeyi kendisinin bildiğini de bilmemiz gerekiyor. Yani psikolog burada bir yön veren birisi olabilir ama bunun üstüne gitmemesi gerekiyor. Karşındaki insana sorması gerekiyor. Yani ben bunu söylüyorum ama senin için daha uygun nedir falan tarzında bu tarz yönelimleri olması gerekiyor. Ve bu yüzden de ben psikoloji bölümünü seçmek istedim.
Evet. Biraz önce kısa süreli çözüm odaklı terapiden bahsettiniz.
Evet.
Açar mısınız bize?
Şöyle ki aslında kısa süreli çözüm odaklı terapi daha çok diğer ekollere göre danışan ve danışman arasındaki mesafeyi eşitliyor. Nasıl oluyor bu? Terapist ve danışan arasında bir yukarı bakma durumu olmuyor. Yani danışan bir problemle geldiğinde terapist probleme odaklanmaktan ziyade danışanın yararlı olduğu ve faydalı olduğu şeylere odaklanıyor. Mesela diyor ki sen bu zamana kadar gelmişsin arkadaşım diyor mesela. Sen bu zamana kadar geldiğin halde böyle bir problemin var diyorsun ama bu zamana kadar nasıl geldin sen? Sen bu zamana kadar bu problemle nasıl yüzleşebildin? Bu zamana kadar bu problemi nasıl törpüleyebildin, nasıl indirgeyebildin? Bunları sorar ve bu sorularla beraber danışanın bilinçli farkındalığını oluşturuyoruz. Nasıl oluyor bu? Mesela ben genellikle gelen danışanlarıma gelmeden önce telefonda şu soruyu soruyorum. Sizin gelmek istediğiniz problem neyse herhangi bir problem olabilir. Gelene kadar bu problemi düşünmenizi isterim ve bu problemi düşündükten sonra bana tekrar dönüş yapmanızı isterim. Ve genellikle de verilen cevap şu oluyor ki bana gelen danışanlardan geri direktif olarak da size çok teşekkür ederim. Ben terapiye gelmek istemiyorum ve problemin aslında ne olduğunu çözdüm ve yararlı olan şeyleri yapmaya başladım diyor.
Çok güzel. Peki, insanların hayır diyememesinin sebepleri ne olabilir ve nasıl hayır diyebiliriz? Örneğin ben hiçbir zaman hayır diyemeyenlerdenim.
Ya şöyle aslında burada önemli olan hayır demenin ne olduğunu bilmesi gerekiyor bir insanın. Yani bir insan eğer hayır diyorum ben bu insana hayır diyemediğimin sebebi vicdan azabı çekiyorum ya da anneden babadan gelen bir ebeveyn baskılarından dolayı da karşı insanın gelmiş olduğu teklifleri reddedeme durumu, bu da baskıcı ve otoriter bir ailede büyüdüğü için boyun eğme süreci olabiliyor ya da en kötü şöyle bir şey olabiliyor. Karşımdaki insana ben iyilikler yaptım, güzellikler yaptım ve o insana teklifler götürdüğünde o beni kabul etti ve bana geri direktif olarak evet cevabını verdi. Bu sefer bu bana teklifi geldi. Ben de bunu kabul etmek zorundayım diye düşünebiliyor insanlar. Ama şunu bilmemiz gerekiyor ki olayın %100'ü kısmı asla sizde değildir. Eğer %50 kısmı siz hayır dememeniz gerekiyorsa onu yapmalısınız. Onu yaptıktan sonra ki süreçte %50 kısmı artık karşı tarafta kalıyor. Eğer karşı taraf üzülüyorsa, daralıyorsa, kırılıyorsa bırakın kırılsın. Bunun üzerine düşüp ben hayır dememeliyim, evet demeliyim deyince de bu sefer sizin yararınızdan daha çok zararınıza gözetimiz oluyor. Bu sefer de iyiliğinizi suistimal etmiş olabiliyorsunuz sonuç olarak.
Evet, sanırım ben bunu yaşıyorum. İnsanlar kırılmasın, üzülmesin ya da belki de şu da olabilir bilinçaltımda, bilemiyorum.
Evet, evet.
Şu an düşündüm bunları. Ya benden nefret ederse hayır dediğimde, ya beni sevmezse, ya beni kabul etmezse.
Evet, evet. Evet. Dışlanmışlık durumu. Evet, bu genellikle aslında daha çok okul dönemindeki çocuklarda oluyor. Mesela grup bir ortamında hiç kabul etmemesi gereken bir olay oluyor. Mesela diyelim ki hadi bugün bir yerlere gidelim, derse girmeyelim ama arkadaş derse girmek istiyor. Ve gruptan dışlanmamak için bu sefer bunu kabul edebiliyor. Bu yetişkinlerde genellikle şey olarak oluyor. Ortamda bulunduklarında bir şey içecekleri zaman bunun kararını verirken eğer çoğunluk ne içiyorsa ben de onu içeyim diye düşünüp de bu sefer hayır diyemeyebiliyor yani. Sonuçta çay içiyorsa eğer grup, yani bu kahve içmek yerine çay içmeyi tercih edebiliyor bu durumda.
Evet.
Birazcık da dışlanmamak için yapılan bir durum da olabiliyor bu durumda.
Evet.
Ama şunu da unutmamak gerekir ki hayır dememiz için de beden dilinin çok önemli olduğunu unutmamamız gerekiyor. Mesela hayır derken şu beden dilinin olması çok kötü bir durumdur. Hayır diyorum. Mesela bu birazcık da insanın sanki hayır dememesi gerekiyormuş da hayır demiş ya da çok kırılarak hayır diyorum sana, bu tarz söylemlerin olması sanki hayırın ayıp bir şeymiş gibi algılanmasına sebep oluyor. Bu sefer karşıdaki insan diyor ki ben bunu zorlarsam eğer ben bunu evet dedirtirim diyor.
Evet dedirtirim.
Evet.
Evet. O kadar güzel anlattınız ki benim durumumda olan birçok kişi vardır ve buradan kendisine o payı çıkartıp gerekli mesajı da almıştır diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet.
Galiba kısa süreli çözüm odaklı bir terapi oldu bu.
Evet gibi.
Evet. Peki ailelerin çocukları yetiştirme biçimlerinden bahsetmeniz mümkün mü bize?
Tabii ki de şöyle bir şey var. Ebeveyn tutumları çok fazladır, yani düşünemeyeceğiniz kadar fazladır. Yani şu dönemde bile yeni yeni tutumlar gelişiyor. Mesela en basit örneği çocuk merkezli ebeveyn tutumudur. Ben buna daha çok haşa tanrı çocuk diyorum. Bunun sebebi çocuk her ne derse desin yapılıyor. Çocuk ağlıyor, o ortamdan gidiliyor. Çocuk ondan sonra acaba bir oyuncak istiyor, o oyuncağı neden istediğini dair sormadan o oyuncağı direkt alıyorlar. Çocuk mesela yemek yemek istemiyor. Yemek yemek istemediği zaman da bunu şey yapıyorlar. Yemek yemek istemiyor, bırakayım ben bunu, yemek yedirmeyeyim diyor. Ama çocuk o an aç olabilir. Belki o an bir şeye tepki verdiğinden dolayı yemek yememek isteyebilir. Böyle bir ebeveyn tutumu var. Ondan sonra aşırı koruyucu ebeveyn tutumu var. Bu da çok tehlikeli bir ebeveyn tutumu. Bu genellikle çocukların dış dünyaya olan problemlerini çözmesine bir engel oluyor. Çocuğa aşırı koruyucu olunca bu sefer çocuk en ufak engelde ben neden böyle oldum deyip de depresif bir duruma düşebiliyor. Bir tane daha ebeveyn tutumu vardır ki bundan sonraki ebeveyn tutumunda aşırı otoriter bir ebeveyn tutumu, baskıcı ebeveyn tutumu. Bu ebeveyn tutumu çocuğu cezalandırarak istediğini yaptırma süreci oluşuyor. Mesela çocuk oyun oynamak istiyor, onu cezalandırıyor. Diyor ki eğer sen oyun oynamazsan, oyun oynarsan ve bunu yapmazsan sana bir daha bir oyunu oynatmayacağım ya da sana bir daha bir şey yapmayacağım. Ya da çocuğa daha çok da sözlerden ziyade mimik ifadelerimizle çocuklara kızıyoruz. Bu da çok yanlış bir durum. Çocuğun artık konuşmak istememesine ve konuşmayı reddetmesine sebep oluyor. Bizim için en mantıklı şey demokratik ebeveyn tutumudur. Demokratik ebeveyn tutumu dediğimiz şey çocuğu dinleyen, düşünen, çocuğun düşünen bir varlık olduğunu bilen, çocuğun bir insan olduğunu, bir birey olduğunu bilen ebeveynlerin sergilemiş olduğu bir tutumdur. Çocuğa sorar mesela, sen bunu istiyorsun ama neden istiyorsun? Mesela kış ayında çocuk etek giymek istiyor, kısa bir etek ya da çok ince giyinmek istiyor, kısa kollu tişört giymek istiyor. Buradaki demokratik ebeveyn tutumu sen bunu giymeyeceksin demek yerine der ki sen bunu giymek istiyorsun ama hava çok soğuk. Sen bunu giymek istiyor musun cidden? Bu soğuk havada hastalanırsın deyip çocuğu düşündürmeye yöneltebiliyor ki bizim de çok istediğimiz bir şeydir. Düşünen bireylerin yetişmesi için düşünen bir çocuk olması gerekir.
Evet. Peki çocuklardan ve onların gelişimlerinden kısaca bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de. Aslında şöyle, çocukların gelişiminden daha çok bilişsel gelişimden bahsetmek isterim. Beyin yapısı dediğim şey çocuğun doğumundan itibaren, doğumdan önce de gelişen bir şeydir. Doğumdan itibaren oluşan bir süreç ve ebeveynin çocuğa karşı sergilemiş olduğu tavırlarıyla beraber çocuğun beyin yapısı gelişir. Beyin yapısı dediğimiz şey arka beyin, orta beyin ve ön beyinden oluşur ve Gelişim sıraları arka, ön ve arka, orta ve ön olarak sıralanır. Çocuğun ön beynin gelişmesi için bebeklere ve çocuklara ebeveynlerin sevgi ve şefkat göstermeleri gerekir. Sevgi ve şefkatin gösterildiği çocuklar ileriki yaşlarda, şunu da diyemem, asla problemli olmuyorlar diyemem. Olabilirler ama olma ihtimalleri düşürebilir. Bu yüzden sevgi ve şefkatin de önemli olduğunu unutmamak gerekir. Çocuğun herhangi bir problemi olduğunda acaba neden oldu diye düşünmek gerekir. Çocuğu stresli bir ortama bırakmamak gerekir. Eğer strese maruz kalırsa beyin bu sefer ön beyin ve orta beyni geliştirmekten ziyade o stresi azaltmak için, o stresi indirgemek için uğraştığı için bu sefer diğer beyin kısımları geriler ve çocuğun yürümesine, konuşmasına sıkıntı yaşatır. Bu tip durumlarda da zaten daha çok çocukların yetişkinlik zamanlarında oluşan sıkıntıları mesela ya da erken çocukluk dönemlerinde hiperaktivite bozuklukları diye yanlış teşhisler konuluyor ama çocuğun posttravmatik stres bozukluğu vardır. Bunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden çocuğun sevgi ve şefkatli bir şekilde büyüdüğünü ve büyütülmesi gerektiğini unutmamak gerekiyor.
Evet. Hadi biraz da romantik ilişkilerden, ikili ilişkilerden konuşalım mı?
Tabii ki de.
Bize çekici gelen kişiler kimlerdir mesela?
Yani şöyle, aslında bizi çekici gelen insanlar bizim gibi davranan, çok garip bir şekilde olacak ama cidden bizim gibi davranan ve bize benzeyen insanlardır. Yani bunun sebebi de birazcık da beynimizdeki bulunan ayna nöronlardan kaynaklanıyor. Ayna nöron dediğimiz şey karşımızdaki insanın yapmış olduğu tavırların aynısını bizim de sergilememiz ve bu sürecin ilerlemesi ve bizim de bundan hoşnut ve hoşlantı hissetmemizdir. Burada önemli olan şey bize çekici ve doğru gelen insanları bulmak ve bu insanlarla ilişkiye girmektir. Bize çekici ve hoşlantı duygusuyla yaklaşan insanlar genellikle bizim gibi davranan ve bize benzeyen insanlar olduğunu fark edeceksiniz düşününce.
Evet, gerçi şu an belki korona sürecinden dolayı bu sıklıkla yaşanıyor olabilir ama benim hayatım boyunca hep bu böyleydi.
Evet. Evet.
Romantik ilişkiye girmek istesek de giremiyoruz. Bunun <laughs> sebepleri ne olabilir?
Evet, aslında bu birazcık da toplumun vermiş olduğu bazı direktiflerden dolayı. Yani en basiti mesela bırak ilk adımı karşı taraf atsın.
Tabii.
Evet, bu çok yanlış bir imaj aslında. Çünkü neden derseniz karşı tarafın adım atmasını beklerken bu sefer zaman geçer, aylar geçer, yıllar geçer. O insan bu sefer başka birisiyle birlikte olunca bu sefer onun yanlış olduğunu düşünürsünüz. Oysa ki yanlış olan o değildir. Sizin yaptığınız ilk adımı karşı taraf atsın hissiyatıdır. Bu biraz da zayıf karakter olmayayım düşüncesiyle olduğundan dolayıdır. Ama bunu düşünmemek gerekir. Eğer siz netseniz ve karşı tarafa farklı duygular hissediyorsanız, zayıf karakterli olmadığınızı hissettirebiliyorsanız Adım atmaktan çekinmemeniz gerekir. Diğer husus da arkadaşlık hususudur. Mesela yetişkinlerde insanlar arkadaşlarıyla hoşlanabilirler. Bu çok normal bir şey. İlişki yaşamak isteyebilirler. Çok normal. Ama bu sefer açılmak istemiyorlar. Neden? Ben bu gruptan dışlanırım. Ben buna açılırsam bu benimle bir daha konuşmaz. Arkadaşlığım kesilir gibi tarz yorumlar gelebilir ve bu yüzden de açılmayı reddedebilirler. Son zamanlarda çok da sıkıntılı olan, birazcık da evlenme vaadi yüksek insanlarda olan bir şey. Adını koyalımcılık olayları. Bu da çok problemdir. Çünkü şunu unutmamak gerekir. Zaman akıyor ve bir insanı tanımak için bir saniyeniz değil bir yılınız olması gerekiyor. Sizin duygularınızın farkında olmanız için bir saniye gerekli olmuyor. Zamanın ilerlemesi gerekiyor ve o kişiyi sürekli sık boğaz edince bu sefer o kişi sıkılıyor ve sizle muhabbet etmeyi kesiyor ki sizle çok güzel muhabbet etmeyi seven bir insan olsa bile. Bu tarz durumlardan dolayı insanlar biraz adım atmaktan ve karşı tarafa duygularını ifade etmekten çekinebiliyorlar.
Evet, çok da doğru söylediniz. Ama biraz da işte toplumun
Evet, evet.
getirisi, toplumun bize dayattıkları, aman aman lütfen ağır abi desinler, ben hemen yaklaşmayayım ya da aman aman hafif kadın demesinler, benden bir şey gitmesin, değil mi?
Evet. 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 Şöyle şöyle aslında hafif kadın ağır abi diye bir şey yoktur. Yani şunu bilmek gerekir. Eğer bir kişiye adım attıysanız o kişiye duygusal bir bağlamda bir adım atmışsınızdır zaten. O süreçten sonra zaten sizin tavrınız ve netliğiniz belli olduktan sonra karşı taraf sizin zayıf ya da ağır bir abi olarak düşünmüyor zaten. O saatten sonra sizi seven bir insan olarak düşünüyor zaten. Size karşı duyguları varsa.
Evet, böylece bunu da çok güzel bir şekilde açıklamış oldunuz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu güzel, kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, psikolog Sayın Muhammed Furkan Ercan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.